Ee, onca zaman söyledik sana. Kızın gözlerinden belliydi, sana bakışlarından.
Ya haklısın da baba işte. Başımıza gelmedi ki hiç böyle haller daha önce.
Ee, aşk böyle bir şey işte evlat. İnsanı yıldırım gibi çarpar. Ya baban ne yapıyor? Epeydir gözükmüyor.
Ne yapsın baba? Çömlek tezgahı derdi. Uğraşıyor adam, bekliyor öyle. İşsiz, güçsüz. Canı sıkılıyor.
Adam haklı. Bu zamanda, bu şehirde öyle evde boş boş oturmak kolay değil. Diyorum ki bir ara uğrasam da eve sohbet etsek ya.
Vallahi çok iyi olur baba. Bekir iki kafaya benden önce gel dedim ha.
Ya elleme. <laughs> Bunların kanı kaynıyor şimdi, ne yapacakları belli olmaz.
Sıraç, biraz konuşmamız lazım.
Buyur Aleko amca, emret. Bekir, Aleko amcayı orta kahve çek. Bana bak, çayla da şeker azalmış. Hadi git onları da al, hadi.
Bunlar sizinkilerin nüfus kağıtları. Kaydınız tamam. Çocukların okul kaydını da buradaki müdürle konuştum, oradan istetiyoruz. Yalnız bu Cennet Yılmaz, bunun soyadı tutmuyor.
Aynı evde kalabilirler değil mi?
Kalabilirler, bir şey demedim. Aile kütüğünde kaydı yok. Bunun kaydı Foça. Oradan istetmemiz lazım.
Tamam Aleko amca, hallederiz biz.
Bak babam bak. Bak. Barakayı da buraya kurarız. He? Ha önümüz kıştır. İçinde ısınırız. Geceleri de çömlekleri içine kilitleriz. Ne diyorsun babam? Memlekettekine yaklaşamaz ama gene de idare eder. Ha? Beğendin?
Güzel, e, güzel ama...
Bekir'le Marit de gelir. Yine eskisi gibi ekmeğimizin peşinde oluruz. Ha? Ne diyorsun? Ellerimiz toprakta olur, bildiğimiz işi yaparız. Bak çömlekleri de duvarın üzerine öyle tek tek sıralarız. Gelen geçen arabalar görür ha baba?
İsmail,
Ha babam?
oğlum iyi sordun. Bak, bu şehirde hiç kimse avuç içi kadar bile toprağının başını boş koymaz. Etrafa bir iyice soraydım.
Ha.
Başımız şerden kurtulmuyor biliyorsun. Bir de buranın kahrı ağrıtmasın karnımızı.
Ha babam, sordum soruşturdum. Aha, oradaki manava da sual ettim. Bak, sen he diyorsan buraya çömlek tezgahımızı kurarız. Ne diyorsun babam?
Madem öyle diyorsun, kuralım be kuralım.
Ha kuralım benim vallahi kuralım. Gel, gel hadi.
Sigara?
İçmiyorum.
Hmm. Aferin vallahi. Yüce Eğitim Ordumuzun şerefli bir neferi olarak takdir ettim doğrusu. Çocuklara da öğret. Öğret ki içerek zehirlenmesinler. Tamam mı hocam? Ha. Öğretmezsen onlar da içerse ne olur? Ha? Genç yaşta Mortingen. Haksız mıyım abi?
Sakin öğretmenim, sakin. Şimdi adam gibi anlat bana. İnsan genç yaşta neden ölür? Neden? Ha? Bizim memlekette ya trafik kazasından, ya sigaradan, ya da şerefsizin birini sıktı mermiden ulan!
Olmaz öyle şey. Ben kendimden şüphe ederim, yeğenimden şüphe etmem. Allah Allah.
Sakin olun Vakkas Bey. Şimdilik soruşturma bitene kadar hatırınız için bu kadar bilgi verebildim. Ama durum pek parlak değil. Üzgünüm.
Biliyorum peki. Ee, fazla oluyor belki ama... E, kendisiyle bir görüşebilir miyim? Yaşlı bir annesi var da çok merak ediyor.
Şu an sorguda. Ama bir bakalım ne yapabiliriz.